Muhtarım muhtarım gelin. Tenis kortunun bakım şeyini.
Neyi sor?
Bizi çekme ya.
Bunlara kim bakacak?
Bizi çekme Samet.
Beraber çekiyor. Ha, şey video çekiyor. Video çekiyor.
Sayın İl Başkanım, İl Genel Meclis Başkanım, Kadın Kolları Başkanım ve aynı zamanda İl Genel Gölyaka Koordinatörümüz, Gençlik Kolları Başkanım, M H P İlçe Başkanım, Çilimli Belediye Başkanım, Boğaziçi Belediye Başkanım, Düzce Belediyesi eski Başkanımız Dursun Ay Beyefendi, Gölyaka İlçe Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, Sivil Toplum Örgütü'nün değerli temsilcileri, daire müdürlerimiz, muhtarlarımız, kıymetli hazırın, değerli Gölyakalılar, hepinize teşekkür ediyorum katılımlarınızdan dolayı. Bir, ser-, bir seferde çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum ve alkış istiyorum. Belediyedeki tüm çalışan arkadaşlarımıza alkış istiyorum. Bu görseller, girişten itibaren bakmış olduğunuz bu görsellerde mesai arkadaşlarımın hepsinin emeği var. Birlikte başarıyoruz, birlikte başaracağız. Daha çok güzel şeyler yapacağız. Her ne kadar Sayın Milletvekilim iki bin on dokuzda geldik, ilk toplantımızda altı ay sonra hızlı çalışmalarımızı görünce başkanım tecrübe konuşuyor dedi. Son seneye bırak dedi. Ben de kendisine hatırlarsa dedim ki hep deriz ya, denize at, balık bilmezse Halik bilir deriz. Biz de son seneye hiçbir şey bırakmamak kaydıyla çalışmalarımızı tempoyla, süratli bir şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar, Gölyaka'da dört tane sosyal tesisin açılışını gerçekleştiriyoruz. Konuşmacılarımız var. Kısa kesmek istiyorum. Planlı bir şekilde çalışmalarımıza devam ediyoruz. İlk günden itibaren bir yol haritası yaptık. Gölyaka'nın bütün mahallelerinin tespitini, röntgenini çektik. yüz beş bin metrekare kilit parke ihtiyacımız vardı. Şu ana kadar altmış bin metrekarenin kilit parkesini tamamladık. Bunları yaparken aynı zamanda bu tesisleri de Gölyaka'da değerli hemşehrilerimize sunmak babıyla Gölyakalı Kadir Şinas sizler her şeyin en güzeline layıksınız. Burayı da açarken gençlerimiz, çocuklarımız aynı zamanda Gölyaka'da yirmi bin beş yüz yirmi bir bin civarında vatandaşımız var. Bunların on bin küsürü bayan. Bayanlarımızın bir sosyal tesisleri yoktu. Bayanlarımız için burayı aile sosyal tesisi olarak açtık ama gençlerimiz de erkeklerimiz de buradaki tesisten, tenis kortundan, her türlü imkanlardan kullan-, faydalanabilecekler. Yine Gölyaka Kültür Parkı'na yapmış olduğumuz sosyal tesis, Cuma Kırı'na kazandırmış olduğumuz sosyal tesis, Yazıpınar'a yapmış olduğumuz ve şu anda yine devam eden görsellerini gördüğünüz, başlanmış, bitmemiş olan bütün bunların yanında ilave ekleyeceklerimiz de var. Elbette sizlerin rahatınızı, sosyal yaşantınızı en güzel bir şekilde yerine getirmek, rahat bir şekilde yaşamınızı kolaylaştırmak noktasında Kamu tüzel kişi olarak, yerel yönetici olarak elimizden gelen her gayreti gösterdiğimi bilmenizi istiyorum. Sabahın erken saatlerinden gecenin geç vakitlerine kadar arkadaşlarımızla beraber yani en son raddemize kadar gayret gösteriyoruz. Buna hepiniz şahitsiniz. İnşallah önümüzdeki ayın on beşinde pazar yerimizin temeli bitti, ankajları kondu. Çelik konstrüksiyonunun siparişte verildi. Onların vidalamalarına başlayacaklar. Onlara da pazarcılarımıza, oda başkanımız burada. Onlara da sözüm vardı. Kış olmadan sizin üstünüzü örteceğiz diye. Bunları hep birlikte başarıyoruz. Ben katılımlarınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Sayın Vekilim, çok değerli başkanlarım, çok değerli muhtarlarımız, Gölyaka'da yaşayan çok değerli Gölyakalılar, hepinizi en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Değerli Hazirun, bugün burada açılışlarını yapıyoruz. İnşallah hayırlara vesile olur. Allah güle güle kullandırmayı, iyi günlerde kullandırmayı hepimize nasip etsin. AK Parti olarak Düzce'nin tüm ilçelerinde, tüm belediyelerinde, tüm köylerinde bir davamız var, bir derdimiz var. Biz sizin karşınıza çıkıp çok büyük işler yaptık, çok iyi yapıyoruz demiyoruz. Siz layık olduğunuz için bunları yapıyoruz. Siz bu imkanlara daha yaşanabilir ilçelerde, daha, daha yaşanabilir köylerde, daha yaşanabilir bir ilde olmanız gerektiğine inandığımız için yapıyoruz. Siz kurulduğu günden bugüne AK Parti'nin arkasında, Sayın Cumhurbaşkanımızın arkasında dimdik duran Türk milleti hak ettiği için biz bunları yapıyoruz. Bizler hizmetkarız. Sizlere hizmet ettiğimiz ölçüde bizim bir değerimiz olacak. Siz buna takdir edeceksiniz. Bugün içinden geçtiğimiz süreçlerde yirmi yıldır bir sürü badireler atlattık. Hep sizinle atlattık. Bugün de gerçekten bir ekonomi saldırılarıyla Türkiye'nin her tarafında çevrili olan dış güçlerin, özellikle Yunanistan tarafında Amerikan üslerinin, Suriye'de, Libya'da, Azerbaycan'da, Kıbrıs'ta, dünyanın her yerinde bu milletin karşısına geçip aman büyümeyin, aman ayağa kalkmayın, aman dizlerin üzerine çökün diyen birileri var. Hem içeride hem dışarıda. Bütün bunların karşısında da dimdik bir Cumhurbaşkanı var, dimdik bir AK Parti var. İşte bu sizin dik duruşunuzdan, sizin Sayın Cumhurbaşkanımıza verdiğiniz destekten dolayı oluyor.
Başkanım, değerli belediye başkanım, birbirinden değerli katılımcı arkadaşlar ve sevgili Gölyakalılar. Böyle güzel bir cuma gününde, pırıl pırıl güneşte açılışını yapacağımız böyle bir günde sizlere en kalbi duygularımla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Değerli arkadaşlar, tabii sayımız belki az gibi görünüyor. İştirakçı, katılımcı az gibi görünüyor ama inanın bu yaptığımız işler sizlere ve sizden çok daha geniş kitlelere, Gölyaka halkına hizmet edecek.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlahi ya Rabbel alemin, açmak üzere olduğumuz bu sosyal tesisimizi ülkemiz için hayırlara vesile eyle. İçerisinde gençlerimizin, çocuklarımızın güzel vakit geçirebilmelerini nasip eyle. İlahi bu tesislerin yapılmasında emeği geçen din kardeşlerimize sağlık, afiyet ve saadetler nasip eyle. Bu gibi tesisleri tekrar tekrar inşa edebilmeyi kendilerine nasip eyle. Amin ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Ya Allah, bismillah. Hayırlı olsun arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Belediyenin üzerine aldık tapularını. Burası sos.
Çakır Beyefendi. Zayi etmesin. Evet. Maşallah bebeleri de burada uyutuyorsunuz. Değil mi? Hay maşallah. Hay maşallah. Ne yapıyoruz efendim? Dikişi, nakışı burada öğreniyor muyuz? Hocamız nerede?
Orada var.
Hocamız burada.
Bağımız iki şey yapıyorlar işte, dikiyorlar bunları.
Şöyle planımız, önce biçiyoruz. Bunlar da diktiklerimiz işte.
Şey mi hocam, ee, siz bu eğitimi nereden aldınız? Var mı sizde bu eğitim?
Evet, tekstil teknolojisi mezunuyum ben de.
Öyle mi? Nereden?
Çıraklık eğitimden yetiştim ben temelden. Kalfalık ustalık usta eğitim olarak gittim. Üniversite eğitimini de adalet olarak bitirdim.
Çok iyi.
Şeyli olsun, e, panjurlu olsun. Ya demiyor ki ben orman müdürüyüm, mühendisiyim. Bana on metre ağaç vereyim de bana şöyle villa tipi.